Home T V ekranlarından herkese merhaba. Bugün Tadı Ustasında programında yine İstanbul'un en güzel mekanlarından birine konuk oluyoruz. Nasıl baş, neyle başlıyoruz ilk olarak?
Şimdi unumuzu mayonez tenceresi dediğimiz tenceremize koyuyoruz. Sonra yumurtaları kırıyoruz.
Yaklaşık kaç gram un koyduk?
yüz yirmi beş gram un, iki yumurta. Sonra onları karıştırıyoruz.
Evet, bunları güzelce karıştıracağız. Daha sonra içerisine sıvı yağı da ekleyecek miyiz?
Evet, daha sonra sıvı yağ da ekleyeceğiz.
Ve biz tuzlu bir krep yapacağımız için tuz ekleyeceğiz sanırım. Ee, peki şekerli bir krep yapmak isteseydik tuz yerine şeker koyabilir miyiz?
Evet, şeker de koyabiliriz. Tatlılarda kullandığımız kreplerde e, tuz, çok az tuz ama şekeri daha fazla koyabiliriz.
Evet.
Şu az miktarda
Ben ekleyeyim istiyorsanız. Hepsini mi koyacağız?
yeter, yeterli.
Yeterli. Evet, yaklaşık üç dört yemek kaşığı da sıvı yağ ekledik.
Evet.
Karışımımızın içerisinde parçacıklar olmaması lazım.
Biraz da olmaması lazım. İyice karıştırmamız lazım.
Azıcık da tuz ekledik.
Evet, tuz ekledikten sonra karışımımız hazır.
Evet, karışımımız gördüğünüz gibi sıvı oluyor. Katı olmaması lazım.
Evet, akıcı olması lazım. Teflon tavada pişireceğiz bunu. İyice karıştırıyoruz ki şöyle döküyoruz. Sonra gezdiriyoruz tavanın her tarafına.
Evet, krep karışımımız akıcı olduğu için bir kepçe koyuyoruz krepten tavamızın içerisine.
Evet.
Tavayı döndürüyoruz. Böylece krep yuvarlak bir hal alıyor.
Evet. Krebimiz hazır vaziyetini aldı.
Evet, siz de eminim evde krep yaparken böyle asabilirsiniz.
Çok rahat bir şekilde krebimiz hazır.
Evet, krebimiz pişti. Krebimiz için gerekli olan malzemeleri şu an pişiriyoruz.
Evet, pişiriyoruz.
Dana jambon, domates, sarımsakla ezilmiş, yani içinde sarımsağın ezildiği yağ, bir de krema ekledik.
Evet, bunu iyice kremayla iyice pişmesini sağladıktan sonra içine biraz daha krema ekleyeceğiz. Biraz daha krema ekliyoruz.
Evet, biraz daha krema ekledik. Zaten daha önce koyduğumuz kremanın hepsi çekildi jambon ve domates tarafından.
Evet, o yağ halini aldı o. Daha sonra koyduğumuz kremayı bu şekilde krebimizi hazırladık.
Evet, böylece hazır oldu krebimizin içi.
Daha sonra daha önceden hazırladığımız krebimize şöyle
Evet, daha önce hazırladığımız olanı krebin içine.
Yarım ay şeklinde katlayacağız. O yüzden bir tarafına hazırladığımız jambon domates karışımını döküyoruz. Şöyle güzelce yayıyoruz iyice.
Evet, garnitürümüzü krebimizin içine yaydık.
Sonra şöyle ikiye katlıyoruz.
Ee, krebimizi yarım ay şeklinde yaptık.
İyice her tarafına
Üzerine şu an beşameli sürüyoruz. Krebimiz beşamelle kaplandı.
sürüyoruz. Evet, kaplandı. Daha sonra rendelenmiş taze kaşar peynirimizi
Evet, gördüğünüz gibi krebimizi yarım ay şeklinde yaptık. Üzerine beşamelimizi sürdük.
ve daha önceden rendelediğimiz kaşar peynirimizi üzerine her tarafını kaplayacak şekilde yayıyoruz.
Evde siz krep yaparken bunu biraz daha tatlandırmak, lezzetlendirmek isterseniz içerisine değişik baharatlar veya taze otlar katıp da pişirebilirsiniz.
Evet, yanına maskulin kullanıyoruz süslemede.
Evet, meskülin salatasından kullanacağız.
Akdeniz yeşillikleri de
Bunda domateslerimiz var.
etrafına şöyle biz kırmızı biberle bütün tabaklarımızı biz servise sunarken kurutulmuş maydanoz ve e, kırmızı biberle şöyle
Hı hı. Böylece tabakta renkleniyor.
servisi ve afiyet olsun.
Çok güzel bir görüntüsü oluyor. Teşekkürler Hüseyin Usta. Şimdi Hüseyin Usta ile ikinci yemeğimizi yapacağız. Sırada ne var Hüseyin Usta?
E, Cafe de Paris soslu bonfilemiz var.
E, Cafe de Paris sosumuzun içerisinde tereyağıyla karıştırdığımız baharatlar ve sarımsak vardı.
Ve daha önceden ısıttığımız sosu patatesin ve
Evet, sosu da üstüne koyuyoruz.
etimizin üzerine bolca şöyle.
Evet, sos da çok güzel kokuyor gerçekten.
Evet.
Evet, böylece Cafe de Paris soslu bonfilemiz hazır.
Cafe de Paris soslu bonfilemiz şöyle kurutulmuş maydanozla etrafını.
Evet, etrafında kurutulmuş maydanozla güzel bir dekor yaptık. Hüseyin Usta ile ilk olarak e, Harvard krep yaptık. Ardından Cafe de Paris soslu bonfile hazırladık. Şimdi üçüncü yemeğimize geçiyoruz. Ne yapacağız?
Deniz mahsulleri e, risotto yapacağız. Pirincimiz daha önceden ön pişirme yapmış, yapmıştık. E, deniz mahsulleri olarak karides, ahtapot ve kalamar kullanacağız. Evet.
E, pirincimiz özel risotto pirinci.
Evet, arborio.
Hı hı, arborio pirinç kullanıyoruz e, risotto için her zamanki gibi.
Tavamızı ısıtıyoruz önceden.
Şöyle bir miktar tereyağı.
Evet. Bu arada risottoyu nasıl, risottonun nasıl yapıldığını ben size tekrar hatırlatmak istiyorum. Ee, risotto için arborio pirinç kullanıyoruz. İlk olarak bir tavada istersek soğan ve sarımsak kullanabiliriz. Ee, yağda kavuruyoruz pirincimizi. Ee, daha sonra şarapla ıslatıyoruz. Şarap iyice çekildikten sonra et, tavuk veya sebze suyunu yavaş yavaş ekleyerek pirincin şişmesini bekleyerek e, kısık ateşte pişiriyoruz. Risotto genellikle İtalyanların makarna için kullandığı deyim vardır. Al dente. Risotto da öyle olmalı. Bizim Türkiye'de yediğimiz pilav gibi yumuşak değil. Ancak hafif dişe gelir, e, kıtır kıtır şekilde pişirilmeli.
Evet, tereyağı tavaya koyduktan sonra sarımsağımızı koyuyoruz. Ve daha önceden hazırladığımız deniz mahsullerimizi koyuyoruz.
Evet, tereyağı, sarımsak ve deniz mahsullerimiz.
Evet.
Deniz mahsullerimizi tekrar sayarsak.
Karides, ahtapot, kalamar. Daha önceden bunları haşlayıp hazırlıyoruz. Pirincimizi ilave ediyoruz.
Evet, sote ettikten sonra haşlanmış deniz mahsullerimizi sarımsakla beraber birazcık e, şarap ekledik, beyaz şarap.
Şarap.
Şimdi de risottomuzu, ön pişirilme yapılmış risottomuzu ekliyoruz. Eğer evde normal bir şekilde pişirecekseniz e, risottoyu pişirirken içerisine deniz mahsullerini hemen ekleyebilirsiniz ön pişirme yapmadan.
Şöyle daha önceden hazırladığımız et suyumuzu ilave ediyoruz.
Evet, biraz et suyu ilave ediyoruz ki yapışmasın tavaya.
Evet. Azar azar ilave ediyoruz. Çektikçe biraz daha ilave ediyoruz. Kıvamını alabilmesi için.
Krema koyuyoruz risottoyu bağlamak için.
Krema koyuyoruz. Evet.
Peynir kullanacak mısınız?
Peynir e, normalde kullanıyoruz. Deniz mahsulleri olduğu için parmesan kullanıyoruz.
Hı hı. Deniz mahsulü olduğu için evet.
Buna koymuyoruz.
Kremayla bağlıyoruz deniz mahsulleriyle daha uyumlu olsun diye.
Evet. Roka ilave ediyoruz.
Evet, evet, içerisine roka ilave ediyoruz. Deniz mahsulleriyle güzel bir e, tad oluşturacak.
Evet. Şöyle karıştırıyoruz.
Rokayı son anda ekliyoruz.
Evet, son anda ekliyoruz.
Neden?
Çünkü canlı kalsın, görünümü de güzel olsun.
Hı hı. Evet, ilk olarak e, risottodan başlayayım. Deniz mahsullü risotto. Yanında da beyaz şarap içmemi tavsiye ettiler. Gerçekten de deniz mahsulleri ve beyaz şarap çok güzel oluyor. Hmm. Birazcık da Harvard krebin tadına bakalım. Bu da buranın yine en çok rağbet gören yemeklerinden bir tanesi. İçerisinde dana jambonu kullanmıştık ve de domates.
Hmm. Beşamel sos ve kaşar peyniri de eriyince çok güzel olmuş. Ve son olarak Café de Paris soslu bonfilemiz. Bu da buranın klasikleşen yemeklerinden biri. Ve sır gibi sak- saklanan sosu şimdi yiyorum. Hmm. Gerçekten de çok lezzetli.